Kimya, yaşamın her yönüyle ilgili bir alandır. Yediğimiz ve içtiğimiz tüm gıda maddeleri, kullandığımız temizlik malzemeleri kimya laboratuvarlarındaki bir dizi işlemden, kontrolden geçerek bize ulaşır. Hastalıkların tedavisinde kullanılan ilaçlar, toprağın veriminin artırılmasını sağlayan gübreler, taşıtların yakıtları gibi birçok maddenin üretiminde kimyasal işlemler uygulanır. Kimya alanı, sağlık, gıda gibi sektörlerin yanı sıra endüstriyel üretim yapılan hemen her sektörle yakından ilişkilidir. Rafineri, petrokimya, lastik, çimento, boya, deterjan, tekstil gibi alanların tümünde kimya ve işleme ile ilgili birimler bulunur. Kimya alanı seramik, cam, otomotiv, metal, madencilik, enerji, tarım sektörlerinde geniş yer tutar. Endüstriyel işletmelerin neredeyse tamamında üretim ve kalite kontrol bölümlerinde laboratuvar bulunur. Bu laboratuvarlarda ham madde analizleri, ürün numune kontrolleri ve üretim süreçlerine ilişkin çeşitli araştırmalar yapılır. Ülkemizde kimya alanı ile ilgili konularda önemli gelişmeler yaşanmıştır. Tüm sektörlerde olduğu gibi kimya endüstrisinde kullanılan teknoloji ilerlemiş ve araştırma geliştirme çalışmaları artmıştır. Dolayısıyla kimya alanı ile ilişkili sektörlerde sürekli olarak yeni ürünler ortaya çıkar ve bunların üretimi için teknolojik yöntemler geliştirilir. Bu nedenle kimya diğer sektörlerin öncüsü konumundadır. Kimya endüstrisi gelişmemiş olan bir ülkenin başka alanlarda ilerlemesi pek mümkün değildir. Kimya laboratuvarları hizmet verdiği sektöre göre farklılık gösterebilir. Petrokimya laboratuvarlarında yapılan işlemler ve bunlarda kullanılan cihazlar elbette boya sektörüyle aynı değildir. Benzer şekilde klinik laboratuvarlarında çalışan kimya teknisyenleriyle lastik teknisyenlerinin çalışma ortamları farklıdır. Kimya alanında teknolojik altyapı kadar insan unsuru da önemlidir. Bu alanda çalışacak meslek elemanlarının uluslararası standartlarda eğitim almış, bilgi birikimine sahip kişiler olması gerekir. Bu alanda mühendis, tekniker ve teknisyen pozisyonlarında çalışan farklı meslekler vardır. Dolayısıyla üniversite mezunu kişiler kadar yardımcı olarak çalışan elemanlara da ihtiyaç duyulur. Kimya alanında görev yapan teknisyenler, üretim müdürleri, mühendisler, laborant ve teknikerlerle işbirliği halinde çalışır. Ülkemizde kimya alanına yönelik çeşitli üniversitelerde lisans ve ön lisans düzeyinde eğitim verilir. Ayrıca sektöre nitelikli eleman yetiştirilmesi amacıyla meslek liselerinde kimya ve işleme bölümleri mesleki eğitim verir. Kimya ve işleme ile ilgili bölümlerden mezun olan kişiler, başta Avrupa Birliği ülkeleri olmak üzere yurt dışında da kariyer yapma imkanına sahiptir. Yabancı ülkelerde bu meslekleri başarıyla yürütebilmek için meslek elemanlarının iyi derecede yabancı dil bilmesi ve alanıyla ilgili gelişmeleri yakından takip etmesi gerekir. Alanla ilgili ayrıntı için genel bilgi butonuna tıklayınız.